Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Level Devil oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada e, eğer elli aboneye ulaşırsak arkadaşlar yüzümü gösteriyorum. Gerçekten arkadaşlar bu arada arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. O zaman başlayalım. Ya ben bu oyunu biliyorum abi ya. Oynadım. Ya biliyorum oyunu. Yani enayi değilim. Hop. Ah! Lan bir anda yapışıp beni ittirecek sandım ya. Enayi değiliz abi. Kolay. Ya da zor. Sözümü geri alıyorum. Ya oğlum oyuna baş. Evet. Mal değilim. Yaparız. Aynen. <clears throat> Ben niye bağırıyorum? <clears throat> Öyle lan boğulmaktan. Dürürüt. Anladım ben seni. Anladım. Ben atladım da sen. Direkt. Evet. <laughs> Oh evet. Yes. Kolay ya. Abi. He. Dur dur açayım sesi baya. Kolay lan bunlar. Bunlar bize işlemez. Kolay bunlar bize işlemez. Alo. Bak bak dikenin geleceğini tahmin etmiştim. Oha hıza bak lan. Geldiği hıza bak. Vay. Be. Evet girdim girdi. Mal değiliz. Önüme bir şey çıkacak sandım ama çıkmadı. Allah belanı versin. Geri geri geri. Neyse. Hadi. Hop. Abi. Sağ ol kanka. Ya beni ittirdiğin için sağ ol diyeceğim. Bakın. Hop. Yapamadım. Heh sağ ol. Abi bunun gerçekten, bunun gerçekten kıyakmış. Kıyak güzel. Hop mal değilim. E, enayi de değiliz abi. Salak değiliz yani. Bu ne lan?
Anladım. Ben, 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 ben her şeyi bilirim ya. Bu oyunu oynadım çünkü daha önceden. Abi yok abi bir, biraz kısacağım. Altınları alırken çok ses çıkıyor. Yaptım ki oğlum, kolay bir şey. Bu ne? Tamam. Evet, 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 evet. Evet. Şu üsttekini anlayacaktım belki. Heh. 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 Mal değiliz abi, ben bilirim bu oyunu. Oynadım çünkü daha, daha önceden, tamam. Burada altınları alayım mı nedir? Hop, şaka yaptım. Ee, tamam burada altınlara değmeyeceğiz. Ya bir de burada zorlaşıyor, nasıl mı? Gel benimle. Bir, bir, biraz kastılar az önce. Abi ya bu oyunlar bize işlemez. Aa bak sol yap bak. Sağ yaptığımda sola gidiyor. Sol yaptığımda sağa gidiyor. Anladım. Aynen. Ama şimdi farklı. Oğlum. İşte bu. İşte bu. Ya yine tersmiş ya. Bak şey yukarı basınca bunlar çıkıyor. Şu şurada bir tane daha var. Tahmin etmiştim. Evet. Aha anladım. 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 Evet işte bu. İşte bu. Ya yine bir ters abi. Bakın burada. Yaptım. İşte bu. Oyna abi ya. Bu oyunlar kolay abi bize. Bunlar bize zıt gelir. Ben malım ya. Ortada dur. Hı. Heh. İşte bu. İşte bu. Oğlum, oğlum. Anladım ya. Ya yani bu burada gidilmiyor. Ya abi anlamadım ki. Anladım da. Hareket ettiğinde oyun başlıyor. İşte bu. Abi ya bu oyunlar bize kıyak ya. Ah, ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor lan? <coughs> Hayır. Anlamadım. Anladım.
Heh. Heh. İşte bu. İşte bu. Bu, bunlar kolay bize. Kolay. Anladın. Anladım ben seni. Abi kafayı yiyeceğim ya. Ya abi. Ya ne oluyor ya? Bir... Oğlum. Fazla mı noob'um anlamadım. Ya bak. Burada bekliyorum. Hop. İşte bu. Kolay lan. Ya bu oyunlar bize zık denir. Zıktı. Aa geçtim ki. Devam ki pompa ke. Pompa derken yani, yani bildiğin pompa. Pompa derken lastik pompası anladın. Biliyordum, mal değilim. Ya. Abi. Ya. Hop. Hop. Ya. Kafayı yiyeceğim abi. Ya bak. Unutuyorum, hafızam duvarı tut tutamıyorum. Evet sonunda. Ya bu oyunlar bize kıyak aga. Hop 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 hop. İşte, işte bu. Kolay lan bunlar. Evet. Hop. Biliyordum çünkü. Ben mal değilim oğlum. Arkadaşlar bay bay. Dur anne.